Viral videoları incelediğimiz Duyuluyor programımızın üçüncüsüne hoş geldiniz. Duyuluyor başlıyor.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Yıllar önce yaşanan bu olay Haziran 2020 tarihinde gündeme geldi. Hatta Uğur Dündar bile hayırdır inşallah durduk yere gündeme getirildi diyerek şaşkınlığını gizlemedi. Evet artık hepimizin bildiği Uğur Dündar'ın bezmenler kavgası.
Kaçakçı başıyla yaptın, size yakışıyor mu?
Peki değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı?
Uğur Dündar bir röportaj için Bezmen Malikanesinin kapısını çalıyor. Kapı açılmayınca Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir su ikram edersiniz diye de lafı yapıştırıyor. Ama kapı adeta duvar.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Kısa bir süre sonra söylene söylene bir bey yaklaşıyor Dündar ve kameramanın yanına. Dündar hemen mikrofonu uzatıp nasıl alındı bu ev söyleyin aynen yayınlayalım diyor ama düzgün bir yanıt almak ne mümkün.
Abi bizim yeteri kadar resmimizi Türkiye'den de çektim.
Tamam.
Burada da çektim.
Tamam.
Kaçakçı başıyla yaptın, size yakışıyor mu?
Peki değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı?
Evi mevi boş ver. Siz benim Türkiye'de kaçakçı başı bunu yaparak utanmadınız.
Bu ev kardeşim hayır. Bu ev nasıl oldu?
Sıkılmadınız mı?
Bu ev nasıl alındı?
O benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum.
Zaten söylene söylene gelen beyefendi utanmıyor musun, sıkılmıyor musun bunu parçalarım diye kameramana doğru bir hamle yapıyor ama Uğur Dündar yine yapıştırıyor cevabı. Parçala bakalım kim kimi parçalıyor. Ardından her ne kadar bak vurma diye uyarsa da beyefendiyi durduramıyor Dündar ve kameramanıyla kendisini güzelce savunuyor.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Burada burada.
Bunu parça parça yapar.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak?
Parça.
Hadi bakayım.
Başta seni vururum.
Bana bak. Vurma. Ananı sen
Sen
çocuğu senin eşşoğlu eşek.
Naif ruhuna ne kadar ters olsa da saldırgan tavırlar sergileyen bu beyefendiyi adeta mikrofonla dövüyor. Mesleğinin tüm skilllerini kullanmış resmen.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Burada burada.
bunu parça parça yapar.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak?
Parça.
Hadi bakayım.
Başta seni vururum.
Bana bak. Vurma. Ananı sen
Sen.
çocuğu senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Çocuğu. Hadi yürü. Siktir git.
Velhasıl bezmenlerin çalışanını sofra bezi misali yere seriyor Dündar.
Olayın aslı ise şöyle. Türkiye'den götürdüğü paralarla Amerika'da dolar milyarderlerinin yaşadığı kentte keyif süren kaçak bir iş adamının kıdem tazminatlarını ödemek yerine ellerine karşılıksız senetler tutuşturduğu işçiler çağırıyor Dündar ve ekibini. Orada işçilerle görüşen Uğur Dündar hakkımızı arayın, çocuklarımızın rızkının hesabını sorun deyince Uğur Dündar bezmenleri bulup olay hakkında mikrofon uzatacağını söylüyor. Ve bu sefer de ABD'ye doğru bir yolculuğa çıkıyor. Ama yaşananlar ortada.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Burada burada.
Bunu parça parça yapar.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak.
Parça.
Hadi bakayım.
Başta seni yap.
Bana bak. Vurma.
Vururum.
Ananı sen koyarım.
Sen
Çocuğu senin eşşoğlu eşek.
Her ne olursa olsun işçinin hakkını arayan ve mesleğini tam anlamıyla yerine getiren sevgili gazeteci Uğur Dündar'ı tebrik etmek düşüyor bizlere. Hunharca dans eden dayı, hatta dayılar. Ciddi ciddi hunharca dans ediyor bu abilerimiz. Bir düğünde çekildiğini anladığımız görüntüler birçok kişiyi güldürdü. Renkli kazağı sıvanmış paçalarıyla bir o yana bir bu yana kıvırıyor bu abimiz. Beyaz gömleklinin figürler de bir efsane. Resmen gözle görülür bir şekilde pistin tozunu yalayıp yutuyor bu abilerimiz. Bak bak şu ince topuk hareketlerine, ince ince parmak uçlarında sekmelere bak. Bir de böyle. Beyaz gömlekli abinin yılansı dansına özenen diğer abimiz kendini yere bir atıyor, pir atıyor. Son anda iki bacağının arasında yakalıyor beyaz gömlekli abi diğerini. İki kişi zor kaldırdı, pisti kafasının üstüne döndü maşallah.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Hepimizin bildiği hatta yıl dönümleri bile kutlanan Sevda Demirel'in Hande Ataizi'ne attığı meşhur tokat.
Neredin sen? Ha? Neredin sen? Allah. Neredin sen? Ha? Neredin sen? Allah. Neredin sen? Tamam. Neredin sen?
Programın sunucusu Ataizi'nin bir sorusu üzerine önce Ataizi'ni tek eşli olmamak, çok kişiye aşık olmak gibi konular üzerinden ithamlarda bulunan Demirel en sonunda meşhur repliği ile tokadı indiriyor Ataizi'nin yüzüne.
Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Allah. Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Tamam. Neredin sen? Neredin sen? Ha?
Yıllar geçti ama bu replikte, olayda hala unutulmadı. Hatta dediğim gibi Sevda Tokadı'nın yıl dönümleri bile kutlanıyor. Yine aradan yıllar sonra Sevda Demirel bir şarkı çıkarıyor. İsmi de Sevda Tokadı. Üstüne üstlük klipte oynaması için Hande Ataizi'ne teklif götürüyor. Bu artık barış çubuğu mu, delinin çomağı mı biz bilemedik. Hande Ataizi de katıldığı bir programda sorulan sorular üzerine tekrar tekrar gündeme gelen konuya dair şöyle söylüyor. Program bant bir yayın ve yayınlanmayacağını düşündüm ama reyting uğruna yayınladılar. Yine de planlanmış değildi diyor. <laughs> Ne dedin sen? <laughs> Çok iyi ya. Hem yıllarca konu oldu Ataizi hem de tokat yediğiyle kaldı. Vallahi reyting insana sanırım her şeyi yaptırıyor. Bir Duyuluyor bölümümüzün daha sonuna geldik. Ben Buse Karadağlı. Bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.